İkinci Lig Kırmızı Grup'ta dün Adapazarı'nda oynanan Sakarya Spor Kocaeli Spor maçında yeşil sahalarda ender rastlanacak bir olay yaşandı. Kocaeli Sporlu Gökhan kendi kalesine bilerek gol attı. Niçin Birlikteyiz. Evet, Kırakay'ı boldu Kocaeli Sporlu oyuncu. Topu gönderdi. Kalçuk, Kalçuk. Kaleci pas verdi ve o pas kendisine gol olarak geri döndü. Evet, Prefe'yi bozdu koca futbol oyuncu. Topu alır, gönderdi ve 5 bir oldu. İkinci ligde iki komşu kent Sakaryaspor'la Kocaelispor karşı karşıya geldi. Ev sahibi Sakaryaspor maçın son 3 dakikasına 4-1 önde girdi. Malum Kocaeli'nin plakası 41. Sakarya seyircisi 4-1'lik skorla plaka arasında bağlantı kurdu. Tribünlerden komşuya 41 kere maşallah tezahüratı yükseldi. Tezahürat Kocaeli sporlu futbolcu ve yöneticileri kızdırdı. Yedek kulübesindeki futbol şube sorumlusu Aktimal Koç önce tribünlere tepki gösterdi. sahaya dönüp futbolculara 5-1 işareti yaptı. Yardımcı antrenör de Kocaeli Spor Kalecisi Metin'e aynı mesajı verdi. Levent boş kaleye göndermişti top direkten Futbolcular hemen harekete geçti. Gökhan 87. dakikada topu kalecisi Metin'den istedi. Metin pası verdi sonra da evet, golü yedi. Kayıp oldu koca futbol oyuncu. Evet, plaka'yı kayıp oldu Kocaeli oyuncu gönderdi. Böylece skor 5-1 oldu. Kocaeli sporlular seyircinin 41 kere maşallah tezahüratından kurtuldu. Evet, Kocaeli Spor oyuncu. Maç sonrasında da olaylar çıktı. Kocaeli spor taraftarları otobüslerin camlarını kırdı.